Genel terimi A n dört eksi üç n bölü iki n eksi dokuz olan dizinin kaçıncı terimi eksi on birdir? Kaçıncı terimi eksi on birdir? Ben de derim ki o zaman e, n'inci terimi eksi on bir olsun. Yani dört eksi üç n bölü iki n eksi dokuzun ne olmasını istiyorum ben? Eksi on bir olmasını istiyorum. O halde dört eksi üç n eşittir eksi yirmi iki n artı doksan dokuz olur. Buradan e, eksi üç n'i ya da eksi yirmi iki n'i sola atayım. on dokuz n eşittir dördü sağa atayım. doksan beş n eşittir. Buradan kaç çıkar? beş çıkar. Yani A beş arkadaşlar eksi on birdir. Yani beşinci terimi eksi on birdir diyebiliriz. Devam ediyorum. Dizisinin ilk iki teriminin toplamını bulalım. Yani bu adam bu soruyu bana şöyle de sorabilir. A bir artı A iki eşittir soru işareti. Ben de e, bunu iki aşamada çözeceğim. Yani önce A biri bulacağım. A bir eşittir eksi bir üzeri bir çarpı üç çarpı bir eksi beş. Yani A bir eşittir eksi eksi iki. Yani iki. A iki eşittir eksi bir üzeri iki çarpı üç çarpı iki eksi beş. Yani A iki eşittir bir. A bir artı A iki eşittir bir artı iki yani üç. Genel terimi logaritma n artı bir tabanında n artı iki olan. Bakın logaritmik bir ifade yazılmış. Peki bu bir dizi midir dersek, yani genel terim dediğine göre bir dizidir aslına bakarsanız, ama gerçekten bir dizi midir? N yerine bir yazdığımda, iki yazdığımda, üç yazdığımda hep bir cevap gelebiliyor mu bize? Evet geliyor bakın. bir yazdığımızda logaritma iki tabanında üç. iki yazdığımızda logaritma üç tabanında dört. üç yazdığımızda yani logaritmayı tanımsız yapan bir ifade gelmiyor. Genel terimi A n eşittir logaritma n artı bir tabanında n artı iki olan A n dizisinin ilk on dört teriminin çarpımı. Yani ne istiyor bizden? A bir çarpı A iki çarpı A üç çarpı nokta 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 A on üç çarpı A on dört eşittir soru işareti. Peki nedir A bir? Biraz önce söyledim aslına bakarsanız. N yerine bir yazarsam logaritma iki tabanında üç çarpı sonra logaritma üç tabanında dört sonra logaritma dört tabanında beş ve bunu ardışık olarak götürürsem en son işte on üç ve on dördü de yazalım. Logaritma on dört tabanında on beş çarpı logaritma on beş tabanında on altı da bitiyor. Şimdi logaritmanın özelliğinden ben bunları logaritma üç bölü logaritma iki, logaritma dört bölü logaritma üç şeklinde yazdığım zaman çapraz olarak sadeleşmeleri görebiliyorum. O sadeleşmeleri buradan da bu şekilde yapabilirim. Çapraz olarak bu sayılar, logaritmik ifadeler birbirlerini sadeleştirecekler ve en son altta logaritma iki tabanında on altı kalacak. Yani logaritma iki tabanında iki üzeri dört, yani dört çarpı logaritma iki tabanında iki, yani dört olarak cevabımız bulunacak diyebiliriz. Genel terimi dört artı dokuz artı on dört artı nokta nokta olan dizinin ilk dört terimini yazınız. İlk dört terimini. Bakın arkadaşlar. A bir. A bir eşittir e, dört. Şimdi toplam şeklinde verilmiş olan bir genel terim bu. A iki eşittir dört artı dokuz yani on üç. A üç eşittir dört artı dokuz artı on dört. O da kaçtır? yirmi yedi. A dört eşittir dört artı dokuz artı on dört artı on dokuz. Kaçtır? on üç, yirmi yedi, otuz yedi, kırk altı. İlk dört terimini bu şekilde yazdık. Dizisinin ilk on altı teriminin toplamı kaçtır? Şimdi bu ifade ee, birazcık daha farklı bir ifade. Yani şimdi payda çok önemli arkadaşlar. Böyle bir soruda payda çok önemli. Paydayı çarpanlarına ayırdığımız zaman biz işte dörde üç, işte n'e n şeklinde yazdığımız zaman artı artı, yani bu ifade beş bölü n artı dört çarpı n artı üç diye ortaya çıkıyor. Peki. Şimdi burada biraz işlem yapacağız arkadaşlar. Bu beş bölü n artı dört çarpı n artı üç ifadesi ardışık çarpanlardan oluştuğu için, bakın ardışık çarpanlardan oluştuğu için şöyle yorumlayabiliriz biz bunu. Ee, şu yukarıya alacağım. Yukarıda yazacağım ben bunu. Ee, A bölü n artı üç artı B bölü n artı dört eşittir beş bölü n artı dört çarpı n artı üç. Bakın burada enteresan bir sonuç çıkartacağız şimdi. Buraya n artı dört ile buraya n artı üç ile genişlettiğim zaman a n artı dört a, a n artı dört a artı b n artı üç b bölü n artı üç çarpı n artı dört eşittir beş bölü n artı dört çarpı n artı üç. Şimdi paydalar aynıysa yukarılar da birbirlerine eşit olmak zorundadır. Ee, şöyle olacak. Şöyle olacak. Ee, A n artı B n'i n parantezine yazacağım. A artı B n artı dört A artı üç B eşittir beş olmak zorunda. Şimdi bu sol tarafı n'e bağlı bir polinom olarak göreceğiz biz arkadaşlar. Hani e, onuncu sınıfta öğrendiğiniz konu bu polinomlar. İki polinomun eşit olabilmesi için derecesi aynı olan terimlerin birbirine eşit olması gerekiyor. O halde e, A artı B n'in katsayısı sağ tarafta n'li bir ifade olmadığı için sıfır. dört A artı üç B'nin de ne olması gerekiyor? beşe eşit olması gerekiyor. Buradan A ve B'yi ortaya çıkartacağız. Bakın ne olacak şimdi. <clears throat> Şu A artı B eşittir sıfırı şöyle devam ettireyim ben. A eşittir eksi B'dir. A yerine eksi B yazarsam, A yerine eksi B yazarsam o halde e, eksi dört B artı üç B eşittir beş. Yani eksi B eşittir beş. Yani B eşittir eksi beş çıkar. E, B eksi beş ise buradan A ne çıkar? A da beş çıkar. Şimdi o halde soru neye döndü? Bizim A N dizimiz, bizim A N ifademiz aslına bakarsanız A yerine beş, yani beş bölü n artı üç, B yerine eksi beş, eksi beş bölü n artı dört. Ya şimdi birçok kişi şöyle düşünebilir. Ne yapıyoruz biz şu an? Şimdi dizinin ilk on altı terimi toplamı diyor ya. N yerine birden on altıya kadar değerleri yazdığımda bu n artı üç, n artı dörtler ardışık geldikleri için birbirlerini sadeleştirmeye başlayacaklar arkadaşlar. Yani e, paydadaki çarpanların ardışık olması bize bunu yaptırabiliyor. Bunu fark ettiğimiz zaman hani burada n kare artı yedi n artı on iki olmak zorunda değil. N çarpı n artı bir de olabilirdi. N artı iki çarpı n artı üç de olabilirdi. Önemli olan ardışık çarpanların olmasıdır. Şimdi biz yazmaya başlayalım. Neleri toplayacağız? A bir.
Yazıyorum. beş bölü dört eksi beş bölü beş. Bu işlemi kesinlikle yapmıyorum. A iki beş bölü beş eksi beş bölü altı. A üç beş bölü altı eksi beş bölü yedi şeklinde bunu işte A on beş A on beş eşittir beş bölü n yerine on beş yazdığım zaman on sekiz eksi beş bölü on dokuz. E, A on altı son beş bölü on dokuz eksi beş bölü yirmi. Bakın şimdi bunları taraf tarafa topladığımız zaman bunları taraf tarafa topladığımız zaman neler olacak? Şununla şu, şununla şu, şununla şu, şununla şu, şununla şu ve bunlar mütemadiyen birbirlerini götürecekler. Ne kaldı bize A birdeki? beş bölü dört kaldı. Eksi beş bölü yirmi kaldı. Bu da nedir? beş bölü dört eksi bir bölü dört dört bölü dört, yani cevabımız bir olarak bulundu. Vay be. İlk on altı teriminin toplamı birmiş diyebiliriz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bu parçalama işlemini polinomlarda e, basit kesirlere ayırma yöntemi diye öğrendiniz. E, özellikle paydadaki ardışık çarpanlar olduğu zaman bu parçalama işlemine başvurabiliyoruz diyoruz. Evet, geldik sabit diziye. Nedir sabit dizi? Arkadaşlar, sabit dizi sabit fonksiyondur. Şimdi e, sabit dizi sabit fonksiyondur. E, sabit fonksiyon tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü aynıysaydı. Yani fx eşittir k şeklindeki ifadeler sabit diziydi. Yani sağ tarafta değişkenin olmaması gerekiyordu. f bir eşittir üç, f iki eşittir üç, f dört eşittir üç, fx eşittir üç. Yani her şey üçe gidiyorsa, her şey beşe gidiyorsa o zaman bu bir sabit fonksiyondu. Aynı şekilde sabit dizi de e, böyle olacak. Yani o zaman ben A N ifadesinde sağ tarafta değişkenin olmasını istemeyeceğim. O zaman ne olacak? Bizim şu n karenin katsayısının sıfır olması gerekecek. Buradaki n'in katsayısının da sıfır olması gerekecek. Yani x artı bir eşittir ne olacak? E, sıfır, x eşittir eksi bir ya da y eksi üç eşittir sıfır, y eşittir üç olacak. X ve y değerlerini ne yaptık? Bulduk. Bu sayede eğer x'i eksi bir, y'yi üç seçersek bizim dizimiz A n eşittir beş haline gelecek. E yani A bir ne olacak? beş olacak. A iki ne olacak? beş olacak. A dört beş olacak. A elli beş olacak. Hepsi beşe gidecek. Dolayısıyla bir sabit dizi olacak diyebiliriz. Yine e, bu şekilde verilen bir sabit dizi. E, ama bu sefer n'in önünde iki var veya n'in önünde üç var diye bir düşünebiliriz. E, Bunun önüne nasıl geçeceğiz peki? Yine aslına bakarsanız şöyle düşünebiliriz. A N dizisi için iki parantezini aldım. iki parantezini aldım. N artı K bölü iki. Peki diğerinde üç parantezini aldım. N eksi bir bölü üç. E şimdi madem sabit dizi ise sağ tarafta değişkenin olmaması gerektiğini söylüyorum. E, sağ tarafta değişkenin olmaması için ne olması lazım? Bunların sadeleşebilmesi lazım. Bunlar sadeleştiği zaman bize ne gelecek? A N eşittir iki bölü üç. İşte sabit dizimiz bu. Peki bunların sadeleşebilir olabilmesi için ne olması lazım? Yani n artı k bölü iki ile n eksi bir bölü üçün eşit olması lazım arkadaşlar. Aynı şeyler çarpım durumunda yazıldığı zaman aynı elemanlar birbirlerini yok ederler. Dolayısıyla bunlar eğer birbirine eşit olursa sadeleşebilirler. E bu sabit dizi ise eşit olmak zorundalar. N'ler birbirini yok eder. K bölü iki eşittir eksi bir bölü üç olur. Buradan üç K eşittir eksi iki, K eşittir eksi iki bölü üç olarak hesaplanabilir. A üç çarpı K sorulur mu? Sorulur.